Evet, tekrar hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, başkanımıza kuvvetli teşekkürler. Sağ olsun, var olsun. Efendim ikramlıklarımız vardır. İçeride sizi bekliyor. Şimdiden hepinize çok teşekkür eder. Saygılar dilerim.
Getirdim, belki bir haber yapalım.
Siz yetişemeyeceksiniz diye düşündük. Sağ olun, hoş geldiniz. Uzun zaman oldu sizi görmeyeli. 2 yıl oldu, hoş bulduk. Evlenince mecbur kapattık. Gittik, sonra baktık olmuyor dedik yurda dönüş.
Başkanım merhaba.
Merhaba.
Başkanım bir açılış yaptınız. Şu anda Hopa'da bir iş yeri açılışı. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Neler söyleyeceksiniz efendim?
Bugün burada Livane Şarküteri için açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Bu dönemde Hopa'da bu tür müesseselerin açılışını çok önemsiyoruz. Bu anlamda bu şarküterinin başta müessese sahibine Hopa'ya hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sanırım Hopa'da aranan, bilinen, istenen bir müessese olur. Tekrar kendisine hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Yeşim Dursun Yamak ben. Aslen Şırnaklıyım, Hopa geliniyim.
Şimdi hanımefendi ekonomik krizler var deniliyor. Türkiye'de bir ekonomik krizden bahsediliyor.
Evet.
Siz bu ekonomik krizlere rağmen bir iş yeri açılışı yaptınız. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, biz bu ekonomik krizde aslında ürünleri ilk alırken daha çok farkına vardık. Normalde sistemde baktığınızda çok fazla yokmuş gibi görünüyor. Ürün tedariğinde biz ekonomik krizin dibini yaşadık. Ama buna rağmen ayakta kalmak istiyoruz ve bu nedenle bir iş yeri açmak istedik. Sonuçta kendi yaşamımızı idame ettirmemiz gerekiyor.
Evet.
Zor da olsa başarılı olmaya çalışacağız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Volkan Yamak.
Volkan Bey, iş yeri açtınız. Eşinizle birlikte çalışıyorsunuz zannediyorum.
Evet, evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Uzun zamandır niyetimizde vardı bu krizlere rağmen böyle bir iş yeri açtık. Hopa'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Hele başkanım ben de görünüyor.